Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Asgari ücret zamlandı. Bu ay herkes zamlı maaşlarını alacak. Telefon almak için bence güzel bir zaman arkadaşlar. Bu yeni asgari ücretle beraber hangi telefonlar alınır? Size bunları listelemek istedim. Öyle çok aşırıya kaçmadan, yani 17 bin liranın üstüne bir işte 3 bin liraya yakın koydum. 3 bin lira altına şöyle 17 bin liranın çevresindeki telefonları listelemek istedim. Bu listenin en önemli özelliği tabii ki tek bir maaşla alınabilecek olması ama onun dışında bir de listeyi yaparken şuna dikkat edin. Telefonların hepsi 2023 sonrası, 2023 ortası ve sonrası, yani hepsi güncel telefon. Hiçbiri henüz bir yaşını doldurmadı. Android sürümleri gayet güncel. Çünkü belki daha iyi telefonlar alabilirsiniz eski model ama ben çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü güncelleme geliyor gelmiyor bilmem ne. Hem güncel hem de bu fiyatın hakkını verecek telefonları listeledim ve hemen başlamak istiyorum. İlk telefon Poco X6 Pro arkadaşlar. Fiyatı 19.500 TL. Herhalde asgari ücretin üzerinde kalan tek telefon bu olabilir. Ama özellikleri çok iyi ve gerçekten tavsiye ettiğim bir telefon. Ekranı 6.67 inç AMOLED ve Full HD Plus bir ekran. Aynı zamanda 120 Hz tazeleme hızına sahip. İşlemcisi MediaTek Dimensity 8300, 512 GB depolama ve 12 GB RAM ile beraber alabiliyorsunuz. 64 megapiksellik bir ana kamerası var. 4K 30 kare videolar çekebiliyor ve fotoğraf performansı da gayet iyi. 5000 mAh kapasiteli bir bataryaya sahip ve 67 Watt'ta da hızlı bir şekilde şarj olabiliyor arkadaşlar. Bence güzel, en mantıklı telefon olabilir şu an son dönemde bu fiyatlarda bence. İkinci telefonumuz da Honor 90. Bu asgari ücretin daha altında, 16.500 TL, daha makul fiyatlı bir telefon. Ekranı 6.67 inç AMOLED Full HD Plus 120 Hz. İşlemcisi Snapdragon 7 Gen 1, 512 GB RAM ve 512 GB hafızası ve 12 GB RAM'i var. 200 megapiksel ana kameraya sahip, 4K 30 kare videolar çekebiliyorsunuz. 5000 mAh bataryası ve 66 Watt'ta hızlı şarj destekliyor arkadaşlar. Yine güzel bir telefondu. Üçüncü markamız Samsung. Samsung A54 5G. Şu an 15.800 liralara bulunuyor arkadaşlar. Ekranı yine 6.67 inç AMOLED Full HD Plus 120 Hz bir ekran. Samsung'un kendi işlemcisi var burada. Exynos 1380 işlemcisi var. 256 GB ve 8 GB olan RAM'li modeli seçtim ben. 50 megapiksel ana kamerası, yine 4K 30 kare videolar çekebiliyor. 5000 mAh bataryası var. Bir dezavantajı 25 Watt şarjla geliyor. Samsung bunu hızlı şarj ediyor ama diğerlerinin yanında artık 65-67 Watt'ların yanında pek hızlı olduğunu söyleyemem. Dördüncü telefonunda yine Poco X6, bu sefer Pro olmayan model. Fiyatı 16.500 TL. 6.67 inç AMOLED Full HD Plus 120 Hz bir ekranı var. Snapdragon 7S Gen 2 ile beraber geliyor. 256 GB depolaması ve 12 GB de RAM'i var. 64 Megapiksellik bir ana kameraya sahip. 4K 30 kare videolar çekebiliyor. 5100 mAh'de bataryası var ve 67 Watt'ta hızlı şarj olabiliyor. Bu arada sadece ana kameraların özelliklerini söyledim. Çünkü diğer kameralar hemen hemen birbirine benziyor ve çok özellikleri çok iyi olmuyor. Bu segmentte önemli olan ana kameranın nasıl olduğu. O yüzden ana kamerayı size söyledim. Son önerim de Türkiye'de çok seviliyor. O yüzden koydum Redmi Note 13 Pro arkadaşlar. Redmi'nin en güncel modeli. Şu an fiyatı 16.600 TL ama bence ucuzlayacağını düşünüyorum. Yani bir süre sonra bayağı ucuzlayacaktır. Ne zaman alırsınız telefonu bilmiyorum ama biraz fiyatı düşecekmiş gibi geliyor bana. Yine 6.67 inç AMOLED bir ekranı var. Full HD Plus ve 120 Hz. MediaTek Helio G99'da geliyor. 512 GB ve 12 GB RAM seçeneği var. Benim seçtiğim modelin 200 megapiksel kamerası var ve 1080'e 60 kare videolar çekebiliyorsunuz. Maalesef 4K 30 kare videolar çekemiyorsunuz. 5000 mAh bataryası ve 67 Watt'da hızlı şarj desteği var. Telefonlar bu şekilde arkadaşlar. Almayı düşünüyorsanız bence tam zamanı, hemen yeni bir telefonla hayatınıza bir renk katabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada mutlaka takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.